Şekil oluyor.
Playerbros. Bu kanalı ilk kez görüyorum burada, siz de attınız.
Nerede? Nerede Boruç nerede?
Deli! Evimi başımıza yıktın deli!
Güzel kanal olacakmış gibime geliyor. Ha, donate'leri hemen okuyacağım arkadaşlar şimdi.
Ne yapıyorsun kardeş?
<laughs> Ne yapıyorsun kardeş?
Karı mısın ya sen?
<laughs> Oha, çok beğendim bu kanalı.
Olabilir ha.
B tarafına gidin kanka.
Lan bir kere Groza istedim. Çok mu lan? Çok mu lan? O nasıl o geliş lan?
Şahin sesime gel.
Hiç sorma chat, hiç sorma, hiç sorma.
Yap yap reis.
Kapat. <laughs> Oğlum o nasıl öyle bir şey oldu ya? Ya Allah aşkına ayıp oldu ama ya.
Müziği hissedin beyler. Herkesi sevin. O bu şu bu ayırmadan herkesi sevin. Her insan sevilmeyi hak eder. Nefreti bir kenara bırakalım. Senin koyarım bana bak.
Öldürecek galiba. Geldi abi.
Ayak sesi geldi.
Sevgiye bakış açım.
Kapat lan bilgisayarı s**t.
Allah. Tamam, bu arada oyunu yayının sonlarına doğru oynayabiliriz. Fall Guys. Niyeyse gaza geldim.
Tamam oğlum, bana salın ya adamı.
Gel bıç diyor.
Gel.
Çek bıçağı.
Çek bıçağı. Sonra silahla vur kanka. Ne olur silahla vur onu adamı.
Sen ne şerefsiz bir insansın be.
Çok boş kaldı buralar demiş. Aa, bir sürü bir şeyler, dur okuyacağım hepsini. Ya. Tamam, ben burada bağış okuyayım birazcık. Olmuyor. Tam PUBG oynadığımıza emin miyiz? Buradan şunu atlarsam şuna çarpıp aşağıya gideceğim. Aynen dediğim oldu.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Abi elensinler artık birileri. Tutma bu çocuğu. Ya Rob koyayım ya.
Nope. Burada yokmuş, burada yokmuş, burada yokmuş. <laughs> Bakmadan atladı direkt.
Koşuya bak koşuya. Ne o, hangi oyun bu?
Ana avradını s**eyim, adam düştü.
Ay görmedim.
Lan, iyi misin? Oğlum orada at.
GTA 5 mi bu? Ha. Öyle düşülür mü ya?
Adam düştü. Lan iyi misin? Oğlum orada atlanır mı?
Baba bu adamlar hiç ağa gelmiyor ki ya.
Abi felaket. Güzel. Neymişsin sen? Takip alıyorum.